Şimdi airdrop nedir? Neden verilir? Airdrop kripto dünyasında bir proje tarafından ücretsiz token veya NFT dağıtımının anlamına gelir. Yani ücretsiz olarak size tokenlarını ilk ürettikleri an genelde ya bir NFT veriyorlar ya da bir miktar token veriyorlar. Ama bu hediyeyi öylesine vermiyorlar, rastgele vermiyorlar. Genelde arkasında bir amaç, bir strateji oluyor. Yani bunu yapmalarının bir nedeni var. Bir blockchain projesi kendi tokenını veya NFT'sini kullanıcılara tanıtmak, topluluk oluşturmak veya sadık olan kullanıcıları ödüllendirmek için cüzdan adreslerini ücretsiz olarak gönderiyor. Airdrop çeşitlerinden bahsedeyim biraz ben. Genelde iki tip yapıyorlar bunu. Bunları ben yazdım bu arada. Böyle çok teknik bir şey değil. Hani ders kitabından aldığım bir şey değil. Ben kendi tecrübelerimden yazdım. Birincisi snapshot olarak, yani retroaktif airdrop diyorlar. Buna geriye dönük veriyorlar. Yani böyle şöyle diyelim. 1 Mayıs tarihinde 2025'e kadar, 1 Mayıs 2025 tarihine kadar bizim decentralized app'imizi kullanan herkese token veriyoruz. Orada bir screenshot alıyorlar. Diyorlar ki bu tarihten önce bizim şeyimizde, projemizde etkileşim verdiyseniz, bu ürünü kullandıysanız size ödül vereceğiz. Böyle geçmişteki ne bileyim işte proof of participation, kanıt, yani orada var olduğunuza dair bir kanıt bırakabilirseniz onun screenshot'ını alıyorlar ve o cüzdanlara veriyorlar airdrop'u. Görev bazlı airdrop var bir de. Görev bazlı airdrop'ta görevler belli oluyor. İşte şu kadar puan toplayacaksınız, işte şuraya cüzdan bağlayın, NFT mintleyin, testnet'i kullanın, sosyal medyada paylaşın, Twitter'da takip edin gibi böyle Galxe, Zealy, Layer 3, Crew 3 gibi platformlar var. Onlara projelerini kaydediyorlar. Siz de onlar için konuşuyorsunuz. Mesela son dönemde Kaito platformu vardı. Orada projeler yer alıyordu. Ve on projeler hakkında konuştukça sen belli bir puan topluyordun. Puan topladıktan sonra bu airdrop'a katılmaya, yani airdrop'ta o bedava tokenları almaya hak kazanmış oluyorsun. Bu da görev bazlı airdrop oluyor. Bazen de işte NFT holderlarına, yani aslında bu da iki çeşit airdrop'u alma yolu. İki tip aslında airdrop'tan alma şeyi vardır. Birincisi biraz önce bahsettiğimiz ürünü kullananlara verilen airdrop'tan alabilirsiniz. Yani erken olarak daha çok etkileşime geçerek, daha çok aktivite göstererek. Bunlar ücretli veya ücretsiz olabiliyor. Mesela diyelim Sui Testnet'te. Orada ücretsiz olarak işlem yapabiliyorsunuz. Ama bunu aktife alıyorlar. Siz de cüzdanlarınıza para atıp işte o cüzdandan oraya gönderdim, NFT mintledim, gidip bir smart contract deploy ettim. Bunları yaparken para da harcattırabiliyor size. Yani airdrop'u yaparken, kasarken aslında para da harcayabiliyorsunuz. Bu da oluyor. Ama testnet aşamasındaysa ücretsiz yapılıyor genelde airdrop.
işlemleri, yani airdrop için yapmak, airdrop almak için yaptığınız işlemleri ücretsiz olarak yapıyorsunuz testnet aşamasındaysa. İkincisi de ürünü kullanmadan ziyade bu airdrop'u yapacak takımın önceki bir ürününü tutuyorsanız, mesela burada Pudgy Penguins var. Pudgy Penguins projesinde NFT projesi olarak çıktı ve geçtiğimiz yıl bir token çıkardılar. Bu token'ı da aslında NFT holderlarına airdrop olarak verdiler. Yani oradaki 30 bin dolarlık NFT'yi tutanlara 90 bin dolarlık kendi tokenlarından verdiler. Bu da onların ürününü uzun süredir tutmanın, onlara sadık olmanın bir karşılığı olarak. Bu yüzden bu fotoğrafları aslında insanlar tutuyor. Maymunları da bilirsiniz. Bored Ape Yacht Club. Bu maymun NFT'lerini de tutanlara Ape adında yine o Yuga Labs'in çıkardığı, bunların arkasındaki takımın çıkardığı bir token'dan bedava olarak verildi. Burada bunlar bir ürünü kullanmadılar. Sadece bu maymuna sahip olmanın ayrıcalığıydı bu. Bu da insanların neden NFT aldığına dair bir fikir verebilir. Neden tuttuğuna dair bir fikir verebilir aslında size. Projeler peki neden airdrop yapıyorlar? Neden bedavaya veriyorlar? Birincisi demin bahsettiğimiz bir kullanıcı tabanı ve sadık topluluk kazanmak. Yani kimse sizi bilmiyor. Bir ürün çıkartacaksınız. Arkanızda çok güzel oluşumlar var, bir para toplamışsınız, güzel bir fikriniz var, tamam. Ama ilk kullanıcınızı nasıl alacaksınız? Web3'te işler böyle işliyor. İlk önce airdrop yapacağız diye bir söylenti yayılıyor. Belki bazen bunu proje duyuruyor, bazen duyurmuyor. Ama bir şekilde bu yayılıyor. Ürün çıkaranların zaten topluluk tarafından güzel bir ürün görülürse, böyle güzel bir ürün var, o zaman airdrop'u olacaktır diye bir söylenti zaten kendiliğinden yayılıyor. Böylece etrafında bir kullanıcı tabanı oluşuyor. Ve bu airdrop'tan da eğer insanları mutlu ederse sadık bir topluluk kazanıyor bu yeni çıkan ürün. Bu bir yeni blockchain projesi olabilir, bir cüzdan olabilir, bir marketplace olabilir. Yani farklı farklı platformlar veya ürünler olabilir. O burada amacı sadık bir topluluk kazanmak. Aynı zamanda işte hype yaratmaya çalışıyor. Daha çok dikkat çekmeye çalışıyor. Daha çok hype yaratınca daha çok kişi bu airdrop'a odaklanıyor ve onların ürününü kullanıyor. Ve şeyden sonra, yani launch'tan sonra da beklentileri arttırmış oluyorlar bu hype'la. Herkes hemen satmıyor. Diyorlar ki bu kadar kişi bu projeyi konuşuyor. Biz airdrop'u aldığımız gibi satmayalım. Gelecekte bunların planları var. Belki de yürüyecek diye birçok kişi de satmıyor aslında. Aynı zamanda tabii likidite çekmek istiyorlar. Mesela yeni bir chain yapılacak. Atıyorum Sui veya Arbitrum yeni bir chain yapıyorlar. Ethereum'dan, Solana'dan kullanıcıları buraya çekmek istiyorlar. Ve bunun da en güzel yolu olarak ne görüyorlar? Bedava para vermek. Bedava para verilen her yere, herkes bir yere Web3'teki herkes gidiyor aslında.
Airdrop claim ederken ama dikkat etmemiz gereken şeyler var. Bu dönemlerde çok hype oluyor. Böyle bazen first come first served, yani ilk gelen ilk alır gibi kampanyalar yapılıyor. O yüzden böyle acele ettiğimiz dönemler oluyor. İnsanların acele ettiği dönemler oluyor. Burada da tabii hemen dolandırıcılar devreye giriyor. Sahte airdrop claim siteleri çıkıyor. Orada phishing riski ortaya çıkmış oluyor. O yüzden yani çabuk olmaya çalışırken başka güvenmediğiniz bir linke tıklamayın. Ancak resmi Twitter'dan gidin yani. Ben güvendiğim birisinden mesaj bile gelse öncelikle resmi Twitter'larına girerim. Orada varsa oradan tıklarım. Discord'larından tıklarım veya web sitelerinden tıklarım. Onun dışında bir de şöyle bir detay var. Diyelim sen ApeCoin airdrop'u bekliyorsun. Aynı zamanda da senin cüzdanına Ape diye bir token geliyor. Ama şunu bilmeniz lazım. Şimdi giden isteyen herkes istediği bir chain'de gidip bir token çıkarabilir. Bu çok pahalı veya zor bir şey değil. Teknik olarak da zor bir şey değil. Senin cüzdanına Ape adında aynı fotoğrafta bir token gönderebilir. Bu token'la da etkileşime geçtiğinde verdiğin izinlerin arasında cüzdanın içindeki diğer tokenlara erişim hakkı da olabilir. Normalde olmaması gerekiyor. Ama orada sen imzalarken buna bakmazsın. Geçen gösterdiğimiz Phantom Wallet'ında veya MetaMask'inde imzalarken verdiğin izinlere buna bakmazsın ve sen bu token'ın sahibine senin cüzdanındaki diğer assetlere, diğer varlıklara erişim hakkı verebilirsin. Böyle bir şey meydana gelir. O yüzden cüzdanına gelen bir token genelde şeydir yani scam token'ıdır. O yüzden kendin claim etmediğin, gidip gerçek sitesinden, resmi siteden claim etmediğin bir token'la etkileşime kesinlikle geçmemeniz gerekiyor. Peki en önemli soru, biz bu airdrop projelerini nereden bulacağız? Yani şu an çok büyük bir airdrop hype'ı yok piyasada ama illaki bir şekilde kazandıran airdroplar olacaktır. En son Linea airdrop oldu. Çok fazla kazandırmadı. Token da çok iyi gitmedi. Ama uzun süredir beklenen bir airdrop'tu ve elbette ki bir grup insan buradan para kazandı. Ve bu Linea gibi yüksek potansiyelleri, airdropları nasıl keşfederim? Daha önemlisi nasıl erken keşfederim? Yani bunları bulmak yetmiyor. Çok erken bulmak lazım ki diğer insanlardan önce bu işlemleri tamamlamış ol. Hype olduğu zaman, yani daha çok kişi konuşmaya başladığı zaman sen hali hazırda bu görevleri ilk bitiren kişi olmuşsun, kenara koymuşsun. Öyle olması lazım. Yoksa diğerleri arasında kayboluyorsun. Daha çok emek, daha çok zaman sarf etmen gerekiyor. Burada da erken bulabileceğin şeyler, biz mesela size gönderdik şu an 4-5 tane Twitter listesi. Daha fazla da göndereceğiz. Airdroplar özelinde de göndereceğiz. Bu Twitter listelerini takip etmeniz lazım. Bu Twitter listeleri hedefe yönelik, yani mesela airdrop listem bu. Her gün buna bakıyorsun, ne paylaşıyorlar. Mesela erken aşamada projeleri de paylaşıyorlar bu hesaplar. O hesapların paylaştığı erken aşamada projelerden mesela Atıyorum çok fazla odaklanmadan yavaş yavaş birkaç tane görevi yapabilirsiniz. En erken olmak için proje daha küçükken, etrafında hype yokken, insanlar daha konuşmuyorken görevlerini tamamlayabilirsiniz. İşte orada bir cüzdan açmak olsun, oradaki cüzdana para göndermek olsun gibi bu tarz ufak görevleri tamamlayacaksınız. Ondan sonra tabii Discord, Telegram grupları var bu iş için aktif olan, sadece bu işi konuşan Discord, Telegram grupları var. O gruplarda aktif olacağız. Biz zaten olacağız. Çok ilgilenenleri oraya çekeriz. Onun dışında biz zaten burada bilgileri veriyor olacağız. İşte şu projeye uğraşıyoruz, bu projeye uğraşıyoruz. Çok sistemli bir şekilde biz gideceğiz hep birlikte. Katılmak isteyenlere her zaman burada yönlendiriyor olacağız biz grubumuzda. Ama onun dışında da direkt kaynağından almak isteyenleri, bilginin kaynağına ulaşmak isteyenleri de bu gruplara biz ya özel bir grupsa davet ettirebiliriz. Açık bir grupsa zaten linkini paylaşırız. Tabii ki en önemli şey de projenin arkasında kimler var? Hangi isimler var? Hangi kurumlar var? Daha önce hangi projeleri yaptılar? Bunlar başarılı mı oldu? Başarısız mı oldu? Planları ne? Gelecekte ne yapmayı planlıyorlar? Hani bazı projeler oluyor mesela, özellikle NFT projelerinde veya meme token projelerinde çok bir planları yok. O yüzden onlara o kadar da güvenmeye gerek yok. Tabii ki yine değerlendirebilirsiniz ama planları sağlam olmalı. Arkasındaki isimler sağlam olmalı ve en önemli şey aslında etrafında konuşan insan var mı? Bu projeyi konuşan kimse yoksa o projeyi ilgilenmeye gerek yok aslında. Mesela yani diyelim airdrop artık açıklanacak. Mesela Sonic airdrop yapmıştı. Sonic diye bir chain var ve çok bir hype yoktu etrafında. Hani artık açıklanma tarihi gelmiş, tokenlar dağıtılacak, insanlar alacak, satacak ama ona rağmen kimse konuşmuyorsa, hani şeyden bahsetmiyorum, erken aşamada zaten az kişi konuşur. Ama artık tokenların yayınlanma tarihi, TGE deniyor bu arada buna. Token'ın yayınlanma, Token Generation Events deniyor. TGE tarihi açıklanmış, yaklaşmış ve hiçbir hype yok etrafında. Böyle bir projede de çok fazla beklentiye girmemek, airdrop'taki zamanımızı, yani airdrop kasarken, airdrop puanları toplarken ki zamanımızı başka bir projeye yönlendirmemiz gerektiği anlamına geliyor. Yani bu kadar aslında airdrop'larla ilgili başka söyleyeceğim yok bugün. Sizlerin sorusu varsa alabilirim yorumlardan, buradan veya Telegram'dan da sorabilirsiniz. Daha detaylı olarak zaten bahsedeceğiz. Aslında şunu yapmak istedik. Dün biraz daha kriptonun riskli tarafından bahsettik. Kaldıraçlı işlemlerdeki short ve long ve dün geceki o facianın Yani iki gece önceki facianın nasıl yaşandığını biraz açıkladık. Şimdi aslında kendi konumuza geldik. Kendi konumuz daha safe yatırımlar nasıl yaparız kriptoda? Daha az ya mesela 100 dolarla 200 dolarla başlayarak nasıl kazanç fırsatları elde ederiz? Bugün airdropları işledik. Yarın da NFT projelerine bakacağız. Yani NFT projeleri neydi? Hala oluyor bu arada. Eskiden çok büyük bir hype'ı vardı. Çok fazla para kazanılıyordu. Ama mesela yakın zamanda Lamumu diye bir NFT minti oldu ve insanlar buradan çok olmasa da para kazandılar. Yani gidip bir Discord rolü alarak bu kripto projesinden, bu NFT projesinden işte 100 dolar, 200 dolar, 300 dolar para kazandılar sattıkları seviyeye göre veya hala tutuyorlar. Yani NFT tarafında da hala fırsatlar oluyor. O yüzden NFT'yi de anlatacağız. NFT'nin mantığından ilk başından, yani NFT nedir? Belki aklınızda soru işareti vardır. İnsanlar neden bu JPEG dosyalarını satın alıyor? Neden tutuyorlar? Neden satmıyorlar? Onlardan bahsedeceğiz. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.